Kuşadası Kuştur mevkiinde yeni bir yaşam sizleri bekliyor. Denize 300 metre mesafede, doğanın içinde zeytin ağaçlarıyla, sessiz, sakin, güvenilir bir yaşama ne dersiniz? Tamamı havuz gören villalarımız 6200 metrekareye kurulmuş 12 villa ve 2 havuzdan oluşmaktadır. Sitemiz şehir merkezi ve marinaya 3 kilometre, hastaneye 2 kilometre, Avrupa'nın en büyük su parkına ve mesire alanına 2,5 kilometre, İzmir Adnan Menderes Havalimanı'na ise 60 kilometre uzaklıktadır. 4 oda, 3 banyo, 4 tuvaleti olan villalarımız 185 metrekare brüt, 150 metrekare net alana sahiptir. İç dizaynları özel tasarlanmış, güneş enerjili, otomatik panjurlu, yerden ısıtmalı villalarımız için lütfen bize ulaşın. Ada Yatırım İnşaat Güvencesiyle.